Merhabalar, Güzellik Fuarı'ndayız. Güzellik Fuarı'nda şu anda yanımızda efendim Ziba Kozmetik'ten Şehmuz Bey var. Merhaba Şehmuz Bey.
Merhabalar efendim, sağ olun.
Biraz bahsedin markanızdan, ürünlerinizden, nereden geldiniz bu standlara, yani buraya, bu fuara?
Biz e, Diyarbakır'dan katılıyoruz. E, Diyarbakır firmasıyız. Diyarbakır'da e, üretimimiz orada, fabrikada kendi markamızda ürünleri üretiyoruz. Yaklaşık şu an on bir barkod ürünümüz var. E, yaklaşık bir buçuk yıllık bir firmayız. Biz e, ilk bu sektöre girdiğimiz zaman tek çeşit ürünle girdik. E, şimdi zamanla ürün çeşitliliğimizi artıraraktan bugün on bir barkod ürünümüz var. Bunların içerisinde tamamen kendi ürettiğimiz ürün grupları var. Ve şu an e, Türkiye kozmetik üretim anlamında bir ilki yapabildik çok şükür. Yaklaşık bir altı aylık bir Ar-Ge çalışmasından sonra killi şu ürünümüz, killi saç ve yüz maskesi, ikisi bir arada. Yani şu ürün e, şu an hiçbir firmada yok. Türkiye'de bir ilki e, başardık ama tabii biraz zor oldu. Bayağı bir zamanımızı aldı. Yaklaşık bir altı ayımızı aldı. Bunun içerisinde oluşan bentonit kil. Yani şu an bentonit kil e, birçok yerde bunun suyunun faydaları var. Mesela özellikle bunun suyu internette e, birçok firmada satılıyor. Kansere kadar şifası var, tedavisi var.
Ay, çok güzel. Şimdi ürünlerin özellikle e, mesela sizin e, ürün sayınız az gibi ama bir buçuk yıllık bir e, firmasınız. E, hangi aşamadasınız? Kendinizi değerlendirirseniz satışlarda ben mesela sizin saç spreyinizi tanıyorum.
Evet.
Kuaförüm kullanıyor e, gibi.
Evet, evet, doğru.
Mesela siz e, tüm Türkiye bazında mı satış yapıyorsunuz? Nasıl bir satış ağınız var ve neredesiniz mesela kafanızda ürün skalası olarak?
Evet, biz şu an e, ilk çıktığımız zaman sadece Doğu Güneydoğu'ya hitap ediyorduk. Şu an Doğu Güneydoğu, Karadeniz ve İç Anadolu bölgesine hitap etmeye başladık. Ve yavaş yavaş şu an bir, e, bir sonraki hedefimiz Ege bölgesi. Sonra Marmara bölgesi. Çünkü bunlar bir bütçe, bir sermaye istediği için şirketimizi koruyaraktan, altyapımızı sağlamlaştıraraktan adım atmak istiyoruz. Yani sağlam adımlarla ilerlemek istiyoruz. Markamızı daha iyi bir yere getirmek için hizmetimizi en iyi vererekten bu işi yapmak istiyoruz. Aynı şekilde üretimlerimiz de öyle. Yavaş yavaş basamak basamak çıkmaya gayret ediyoruz.
Ee, bence gayet başarılı. Çünkü ben bu ürünü eğer bir kadın olarak gördüysem ve tanıdıysam demek ki birçok yere girmişsiniz demektir. Ee, zannediyorum toptancılara veriyorsunuz. Toptancılar kuaförlere veriyor.
Bizim kuaförlere satışımız yok.
Direkt kuaför.
Tamamen üretimimiz toptan üzere. Biz toptan e, üstü bayiliklerle çalışıyoruz. Ürünümüzü toptancılara verip toptancılar artık kuaförlere hizmet götürüyor. Tabii biz de arka planda Toptancının kuaföre hizmet götürdüğü zamanki o aradaki gene bizim ne yapmamız gerekiyorsa, şirket olarak ne destek vermemiz gerekiyorsa gene fazlasını vermeye gayret ediyoruz. Yani biz bu ürünü toptancıya verdikten sonra ürünle toptancıyı baş başa bırakmıyoruz. Raftan da satılması için, müşteriye direkt ulaşabilmesi için ne gerekiyorsa bütçe harcaması, reklam harcaması, hepsini ne gerekiyorsa yapmaya gayret ediyoruz.
Tamam.
Hep beraber.
Şimdi, e, güzellik fuarındayız.
Evet.
E, istediğiniz ilgiyi görebildiniz mi?
Evet, yani şu an fuarımızda standımız güzel ilgi çekti. Ürünlerimiz güzel beğenildi ve burada satışa da sunduk. Burada bayilerimiz de geldi. Sağ olsunlar standımızı ziyarete geldiler. Burada Ankara'da çalıştığımız firmalar. Yani verdiğimiz kuaförlerden güzel tepkiler ve sonuçlar da aldık. Bu da bizi mutlu ve onore ediyor tabii ki de. Ürünümüzün beğenilmesinden hoşnut oluyoruz.
Unutmayın. Tamam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.